Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako süper ince ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. 19 ilmekten anlatım yapacağım size. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters öreceğim ve ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği alt kısmına örebilirsiniz. Şöyle ilk ilmeğimi de ördüm ilk sıra olduğu için. Dediğim gibi bir sıra ters öreceğim. Ön yüzden modelimi kuracağım. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Modelimiz esneyen bir model arkadaşlar. Modelin alt kısmına hangi lastiği yapacaksanız toplamaması gerekiyor. Modelimiz bayağı esneyen bir model çünkü. Burayı şöyle hızlı geçtim. Ters örgü örüyorum şu anda çünkü. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Şimdi bir sıra ters ördük. Modelimin ön yüzündeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki düz ilmeğimi bir kez düz ördüm. İpi benden yana aldım. Aynı ilmeği bir kez ters ördüm. Aynı ilmeği bir kez daha düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği bir kez düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir kez ters ördüm. Çıkarmıyorum. İpimi arkaya alarak bir kez de düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Tekrar aynı işlem, bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Aynı ilmeği bir kez ters ördüm. İpimi arkaya alarak aynı ilmeği bir kez de düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Tekrar 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine son kalan ilmeğimi aynı işlemi uyguluyorum. Bir kez düz ördüm. İpi benden yana aldım. Aynı ilmeği bir kez ters ördüm. İpimi arkaya alarak bir kez daha düz ördüm aynı ilmeği. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin birinci sırası ön yüzden bu şekildeydi. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Bu bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bunları ters örüyorum üçünü. Pardon, düz örüyorum. İpimi arkaya alarak 3 ilmeğimi arka yüzde düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Burada bakın 3 tane düz ilmeğim görünüyor arka yüzde. Üçünü birlikte örüyorum, bir ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız eski haline gelmiş oluyor yani. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bu 3 ilmeği düz örüyorum arka yüzde. İpi benden yana alarak burada 3 tane düz ilmeğim var. Bu 3 ilmeği arka yüzde örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. Üçünü birlikte topluyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştım. Bu 3 ilmeği düz ördüm arka yüzde. İpi benden yana aldım. 3 ilmeğimi birlikte ters örüyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Arka yüzde 3 düz ilmeğim görünüyor. Üçünü birlikte ters ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bu 3 ilmeğimi arka yüzde yine düz ördüm. Bir de kenar ilmeğim. Şimdi modeli normalde bir kez kurduk. Modelimiz şu anda anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Model kaydırmalı olarak hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor. Modelimiz ilerledikçe dediğim gibi kendini gösterecek. Onun için devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 3 tane ters ilmeğim görünüyor. Üçünü de ters örüyorum.
İpi arkaya aldım. Bu düz ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir kez ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir kez de düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. İpi benden yana alarak 3 tane ters ilmek örüyorum yine. Yani 3 ters ilmeğimi yine ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz görünen ilmeğimi arka yüzde, yani 3 ilmeğimi toplayıp bir ilmeğe düşürmüştüm. Bu sefer modeli onda kuruyoruz. Bir kez düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alarak bir kez de düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Tekrar 3 tane ters ilmek örüyorum. İpi arkaya aldım. Düz ilmeğimi bir kez düz, bir kez ters, tekrar bir kez düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. 3 tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine aynı işlem. İlmeğimi önce düz ördüm. Daha sonra ters. İpimi arkaya alarak bir kez de düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi burada düz görünen ilmeklerimin üçünü birlikte topluyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bunları da düz örüyorum. Dediğim gibi model hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor kaydırmalı olarak. 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar bu düz görünen 3 ilmeğimin üçünü birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Düz görünen 3 düz ilmeğimi arka yüzde üçünü birlikte örerek bir ilmeğe düşürdüm. İpimi arkaya aldım. 1 2 3 tane düz ilmek ördüm. İpi benden yana aldım. Düz ilmeklerimin üçünü birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Ve kenar ilmeği.
Evet, modeli ikinci kez kurmuş olduk. Bir kez daha kuralım modelimizi. Model zaten kendini göstermeye başladı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sefer bu ilmeğime kuracağım modeli. Yani birinci sıranın tekrarı gibi düşünelim. Bir kez düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya alarak bir kez de düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. 1, 2, 3 tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi yine düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Bir kez de düz ördüm. Yine bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya alarak bu bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Bu 3 ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Düz görünen 3 ilmeğimi arka yüzde üçünü birlikte ters örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 3 tane ilmeğim düz. Evet, modelimiz bundan ibaret. İki sırada bir kendini tekrar eden oldukça kolay bir model. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Bu sırayla birlikte modeli zaten 3 kez denemiş olduk. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Bir de onu göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeği. Model ortaya çıktı. Modeli birlikte dediğim gibi 3 kez denedik. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Model toparlanma yapmıyor. Ama dediğim gibi oldukça esneyen bir model. Hatta şöyle şişlerime sığmadı yani. Bakın şöyle gayet şık bir model. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Modelin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz daha kalın iplerle. Dilerseniz şöyle benim kullandığım bebe yünü şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü.
Yine yazlık koton iplerle yazlık bluzlarınızda deneyebilirsiniz. Şöyle bayağı esneyen bir model. Yazlık örgülerde de kullanılabilir modelimiz. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.